Na Borkyně, ale já si myslím, že budu.
Kayalar GROUP İthal Hayvancılık olarak 15 Nisan 2023 tarihi itibariyle şu an Çekya'da gene kendi karantina işletmemizdeyiz. Burada yaklaşık 300'e yakın Danimarka Holstein hayvanlarımız mevcut. Hem üreticilerimiz için videomuzu çekelim hem hayvanlarımızı gösterelim. Evet. Hayvanların hepsini de Danimarka'da kendi veteriner hekimlerimiz tek tek seçimlerini yaptı. Ha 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 ha. Evet. Ayak yapısına, göğüs yapısına, cidagosu yüksekliğine, genetiğine, bakılabilecek, damızlık vasfında bakılabilecek her şeyine tek tek bakıldı hayvanların. Şu anda Çekya'da karantina işletmemize getirdik. Burada da yine bakanlık heyetimiz kontrollerini yaptılar. Yine tek tek hayvanları padoklardan alarak tek tek kontrollerini yaptık. Ve karantina sürelerinin bitişinin ardından ülkemize, Türkiye'ye, üreticilerimize dağıtımları gerçekleşecek. Sizler de bu birinci sınıf hayvanlardan sahip olmak isterseniz 0248 234 11 77.